Minişler sinemada, iyi seyirler. Uf, umarım bugün çok kişi gelir. Evet, geçen günkü olaydan beri çok az kişi geliyor. Evet, maaşımız kuş kadar geliyor. Yetmiyor ki. Tamam kardeşim. Ne istiyorsun? Hangi filme girmek istiyorsun? Ben de başka filme gireceğim. Ben Huysuz Greg'e gitmek istiyorum. Peki. Beni beklesene ya. Biz şuradaki filme gitmek istiyoruz. Peki efendim, hemen. Şuradaki mi? Evet. Peki o zaman bilet. İşte efendim biletiniz. Çok teşekkür ederim. Gel kardeşim. Artık senin şu filmine gidelim. Ay abla, böyle şekerleme gibi şeyler alabilir miyiz? Lütfen. Tatlı yüze dayanamam. Çok tatlısın. Tabii ki alalım. İyi ki çok tatlıymışım ya. Hadi. Ne istersin kardeşim? Ya hani eskiden böyle para şeklinde çikolatalar oluyordu, var mı? Tabii ki de var. İşte al bakalım çikolata. Çok teşekkür ederim. Çıkınca mı ödeyeceksiniz? Evet, biz çıkınca ödeyelim. Peki o zaman. Ben bunu taşıyayım, sen de onu taşı. Peki. Arkadaşım. Arkadaşım. Geldim geldim. Ya filme beraber gittiğimize inanamıyorum. Ben de inanamıyorum arkadaşım. Biz nereye? Yani biz de mi onlarla gideceğiz? Ben vallahi onlarla gitmeyeceğim. Oturacağım şurada, bekleyeceğim onları. Ben de o zaman sizinle beraber durayım. Onlar gitsinler, daha çok eğlenirler. Peki bana uyar. Bana da. Dur hemen biletleri alalım da. İh.
Evet, siz burada bekleyin. Peki. Merhaba. Ben şuradaki filme iki tane bilet istiyorum. Peki efendim. Hemen. İşte bu ay, beraber mi giriyorsunuz? Yok, beraber çocuklarımız giriyor. Ha, tamam. Alın o zaman. Ay, siz de bunu alın. Tamamdır, iyi seyirler. Çok teşekkür ederiz. Ay, ben de alayım. İşte biletin. Biz burada bekleyeceğiz. Aa, bu da senin biletin oğlum. Tamam anne. Biz gidiyoruz. Anne bir de çikolata falan alabilir miyiz? Ah, alın tamam çocuklar, alın. Yehu. Şimdi ödeyelim ama. Ah, ben de gidiyorum. Biz parasını verelim size. Alın bakalım. Ay, şuraya geçeyim. Buraya geçebilir miyim? Tabii ki de efendim. İyi. Ah, ben de geçeyim. Arkadaşım sence ne almalıyız? Ben ama galiba buradaki meyve suyunu alacağım. Pek aç değilim. Ben oradakini istiyorum. Krem şanti. Ağzımı açacağım, sıkacağım hepsine. Oradaki krem şanti istiyorum. Biz ödeyeceğiz sonra. Evet, ödeyeceğiz. Peki tamam o zaman. Anne, beni buraya getirdiğin için çok teşekkür ederim. Karlar Yıkısı ya da Tinkerbell. <gasps> Orada gerçekten Huysuz Greg mi varmış? Ben Huysuz Greg'e gideceğim. Peki kızım, hadi gel bilet alalım sana. Peki anne. Görüşürüz. Görüşürüz. Ay ne görüşürüz? Ben sana görüşürüz diyemem ki, beraber gidiyoruz. Ay kardeşim. Hadi gelin çocuklar. Geldik. Baba niye kardeşimi almıyorsun? Ay, dur bir dakika. Ay, ay canım acıyor. Ne oldu oğlum? Ne oldu abi? Oğlum dişin çıkmış. Ne? Aa! Bakayım bakayım oğlum. Peki.
Biraz garipmiş. Ama neyse, hadi gel. Oley, dişim çıktı. Ay, umarım bana peri diş bana böyle şey verir. Para verir. Hadi gel kardeşim. Oyuncağa benziyorsun. Biz bir tane huysuz Greg'e bilet istiyoruz. Peki efendim. İşte bu sizin biletiniz. Çok teşekkür ederiz. Gel, bir şeyler yemek ister misin kızım? Yok hayır anne, ben çok doydurdum karnımı. Aferin. Gel bakalım. Ay, geldim. Hadi gel oğlum. Oley, dişim çoktu. Pikachu. Hangisini istiyorsun oğlum? Huysuz Greg'e. Bugün de herkes huysuz Greg'e gidiyor. Neyse. Zaten son bir tane biletimiz kalmıştı. İşte o da size. Oh, yetiştik oğlum. Evet baba. Hadi bir şeyler alalım sana. Dişim kalmadı. Neyle yiyeceğim? Daha geçen gün dişim çıktı. Şimdi bir tane dişim çıktı. Bak. Bak bak buyda. Bir şey söyleyeceğim. Bunu şey yapar mısınız? Ben kaybedeyim diye korkuyorum. Peki tabii ki de tutarız. Sen hiç merak etme. Peki. Hadi gel. Geldim oğlum. Evet, ne istermiş bakalım benim oğlum. Ama bence yiyebileceğim bir şey çekti. İşin çıktı ya. Evet biliyorum babacığım. Şu kurabiyeler çok güzel görünüyor. Onlar yumuşak mı? Evet. Yani biraz sertler ama biraz daha yumuşaklar. Ben galiba bunu istiyorum. Ben bunu alacağım. Peki tamam. Sonra mı ödeyeceksin? Evet. Tamam, iyi seyirler. Teşekkür ederim. Hadi gel baba. Peki oğlum, hadi gel oğlum sen de. Devam edecek.